Herkese merhabalar. Minky tarifimize e, gövde videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. En son e, burada kapatmıştım. Hemen yan tarafına şu çevirdim. Hani normalde bu tarafa doğru örüyoruz ya, o tarafa değil bu tarafa doğru bir tane e, sık iğne yaptım. üç tane zincir çekiyorum ve şurada kapatmıştık ya, bunun yan tarafına ekliyorum. Ekledikten sonra da bir kontrol edelim. Evet, duruşu bu şekilde olacak. Buradan sonra da yapacağımız işlem şudur. on sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Hiç arttırma eksiltmemiz yok burada. Hatta buraya bir işaret bırakmam gerekiyordu. Şurası başladığım yer. Evet, işaretimi buraya bıraktım ben. on sıra boyunca yukarı doğru arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Şurayı da üç zincirle birleştirdik ya. Buralara da üç tane sık iğne yapacağız. Ön kattan ve arka kattan aynı şekilde devam edeceğiz. on sıra düz bir şekilde örelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi on sırayı e, ördük arkadaşlar. İşaretim burada. Yukarı doğru on sıra, e, on sıra arttırma eksiltme yapmadan ördüm. E, şimdi yapacağımız işlem de şu. Tişört görüntüsünü e, oluşturup turkuaz iple öreceğiz. Onun için artık e, burada ipimi keseceğim. Lacivert ipimizi keselim arkadaşlar. İpimi kestim. İşaretimi de alabilirim artık. Turkuaz iple. Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum. elli dokuz sık iğnemiz var burada. Onun için elli dokuz tane zincir çekeceğim. elli dokuz tane e, zincir çektim. Birleştiriyorum şimdi. Ön taraftan birleştirmeye özen gösterelim. Birleştirdim. İlmek kaydırıp bir zincir çektim.
Bu şekilde sık iğne yapacağım. Bu işlemi de dört sırada yapacağım arkadaşlar. Şu bölgeden bahsediyorum. Şu an şurayı örüyoruz biz. Ee, dört sıra boyunca örelim, sonra birleştirmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi dört sıra ördüm. Birleştiriyoruz artık. Şurada bitirmiştim. Buradan birleştiriyorum. elli dokuz sık iğnemiz var. Turkuazda da elli dokuz, diğerinde de, e, lacivertte de elli dokuz. Bu şekilde hepsini birleştiriyorum. Burada ilmek kaçırmamaya dikkat edelim. Evet. İki parçayı şu şekilde birleştirdim arkadaşlar. Tamamını birleştirelim. Sıra başına gelelim. Sonra eksiltmemiz var. Onu yapacağız beraber. Birleştirdim. Sıra başına geldim. Burada ilmek kaydırma yapmıyorum. Düz devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir işaret bırakacağım. Artık sıra başımız burası. Bu sırada da yapacağımız işlem, bir tane eksiltme yaptım şimdi. on tane ör, bir tane eksilt yapacağız arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ördüm, bir tane eksilttim.
Sıranın sonuna kadar, yani buraya kadar on e, ör bir eksilt, on ör bir eksilt şeklinde yapalım. Sonra devam edelim. Sıra başına geldim arkadaşlar. Hemen işaretimi de yukarı alıyorum. Buradan sonra da e, ona geçmeden şunu söyleyeyim. Burada şimdi eksiltme yaptık ya, elli dokuz sık iğnemiz vardı. E, elli beş sık iğnemiz kalmış olması gerekiyor. Yani bir eksik bir fazla çok e, ona takılmanıza gerek yok. Çok büyük değişiklik olmayacaktır çünkü. E, buradan sonra da on sıra düz bir şekilde yukarı doğru örüyoruz arkadaşlar. on sıra örelim, sonra eksiltmelerimiz var, onlara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, on sıra e, düz ördüm. İşaretimi alayım buradan. Şuraya işaretimi bırakıyorum. Şimdi yine bir sıra boyunca e, on ör bir eksilt yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk eksiltmemi buraya yaptım. on tane sık iğne yapacağım. Bir tane eksilteceğim. Sıra e, başına kadar bu şekilde on ör bir eksilt şeklinde örelim. Sonra devam edelim. Şimdi eksiltmelerimi yaptım. E, işaretimi yukarı aldım arkadaşlar. Toplam elli sık iğne kaldı burada. E, işaretten itibaren beş sıra düz bir şekilde yukarı doğru örüyoruz. Sonra tekrar eksiltmelere geçeceğiz. beş sıra ördük arkadaşlar. Şimdi eksiltmelerimiz var. İlk eksiltmemi buraya yapıyorum. altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonraki eksiltmemi de buraya. Şimdi burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. altı tane ör, bir tane eksilt, altı tane ör, bir tane eksilt şeklinde sıra başına kadar geleceğiz. İşareti yukarı almayı unuttum ben. Ee, onu unutmayalım, alalım yukarı. Sonrasında e, kırk dört sık iğne kalmış olacak burada. kırk dört sık iğneden sonra iki sıra daha düz öreceğiz. Sonra kolları ekleyeceğiz, tamam mı? Ee, eksiltmelerimizi yapalım. iki sıra örelim. Sonra kolları eklemek için devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, eksiltmelerimi yaptım. Sonra iki sıra düz ördüm. E, kolları ekleyeceğim. İşaretin olduğu yere kadar biraz örelim.
bir, iki, üç. Dördüncü de işaret var arkadaşlar. Şimdi bu kolumu buraya ekliyorum. Bir tane koldan, bir tane gövdeden. Artık e, takip eden arkadaşlar bunları biliyor. Şimdi işaretin olduğu yere dördüncü sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. beş, altı, yedi, bu da sekizincisi. Bunu da şöyle arkaya atacağım. Şimdi diğer tarafa kadar örüyorum. Diğer taraftaki işarete kadar. Kontrol ediyorum şimdi. bir, iki, üç, dört. Tamam, işarete kadar olan yerde dört tane sık iğne kaldı. Kolumu ekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Devam ediyorum. Sıra başına gelelim.
Artık sonlara doğru geliyoruz arkadaşlar. Bu sırada da hemen bir kontrol edelim de. Şimdi kolları ekledim şu şekilde. İçi dolunca daha e, şuradaki gibi olacak. İçi boş olduğu için böyle küçük gibi duruyor. E, bu sırada da yapacağımız işlem üç tane ör, bir tane eksilt, üç tane ör, bir tane eksilt. Sıra başına kadar üç ör, bir eksilt şeklinde örelim. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra başına geldim. Ee, içini de doldurdum. Buradan sonra yapacağımız işlem de şudur. iki sıra boyunca iki ör, bir eksilt, iki ör, bir eksilt. Bunu iki sıra boyunca yapacağız. Ee, on dokuz sık iğne kalana kadar. Ee, o şekilde örelim. Sonra boyun, boynunu örmeye geçeceğim. iki sıra boyunca e, iki ör, bir eksilt, iki ör, bir eksilt şeklinde sıra başına kadar geldim. Ee, şimdi boyun kısmına geçiyorum. on dokuz tane sık iğnemiz var arkadaşlar bu arada. Şimdi bunu aldım. Ten rengi olan ipime geçiyorum. Diğer ipimi kesebilirim artık. Bunu da bu şekilde öreceğim. Hemen bir kontrol edeyim. beş sıra arkadaşlar. Hiç arttırma eksiltme yapmadan beş sıra e, ten rengi ipimizle boyun kısmını örüyoruz. Örelim, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi beş sıra ördüm. Sıra başına geldim. Burada bir zincir çekeyim ben. E, ipi biraz uzun keseceğim. Artık ipimi kesiyorum. Çünkü e, kafayı dikerken bu ip e, burada kalan iple dikeceğim.
Son halini de şöyle göstereyim. Şöyle bakabilirsiniz. Son halimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gövde videomun sonuna geldim. Artık e, burada göstereceğim başka bir şey kalmadı. E, kafa videosuyla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda e, kafa videosuyla devam edeceğiz arkadaşlar. E, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.